Merhaba kovalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Ne yapıyoruz? Haftalık açılımı yapıyoruz efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. <laughs> Deste dağıldı. Heyecanlısınız, güzel. Bakalım 2'dir kupa kralını görüyorum. Bakalım gelecek mi? İkidir dikkatimi çekiyor. Ne diyordum? Yakın geçmiş, şu anki durum ve kendi enerjiniz. Genel açılımdır. Bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Efendim. Cuma günleri aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye baktığım bir video yüklüyorum. Onda bütün burçlar var. İlginizi çekiyorsa ona da bakabilirsiniz. Ama bu sadece size özel, ek deste kullanıyorum. En çok izlenen videoları sonraki hafta erken yayınlıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Sizinki herhalde bu hafta pazartesi olacak. Çünkü pazar gününe en fazla izlenenleri koymayı düşünüyorum. Çok fazla geldi. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kılıç dörtlüsü. Az önce ters dönmüştü, almadım ama geldi. Geleceği varmış demek ki. Şimdi kovalar, kılıç dörtlüsü temel enerjiniz kapı kartı, pasif bir kart, iyileşmeyi anlatır. Var gücünüzle uyuyorsunuz. Uyanınca neler olacak göreceğiz. Yakın geçmiş, imparator imparatoriçe olabilecek en güçlü çift bir arada. Yakın geçmiş. Hemen yanlarında da kılıç prensi. Hayır olsun bakalım orada ne çıkacak. Şu anki durumunuz kılıç şövalyesi, adalet, değnek yedilisi. Sizin kendi enerjiniz kupa dörtlüsü, değnek dokuzlusu ve değnek altılısı. 3 tane değnek kartı var. Potansiyel var. Bir kılıç, 3 büyük arkana kartı, kupa kartı bir tane. O da pasif bir kart, sabote eden bir kart. Yani küskünlük vesaire vesaire. Yakın geçmişinizde dediğim gibi bir power couple modeli, bu benim diğer yarım, onsuz yapamam dediğiniz bir ilişki yaşanmışa benziyor. Meskülen ve feminen enerjinin müthiş müthiş birlikteliği. Ya bu hayalinizdeki birliktelikte buna dair bütün sorgulamalarınızı, araştırmalarınızı yaptınız. Çünkü Kılıç Prensi orada çok acemi bir kart. Yani imparatoriçe ve imparatorun yanında evlat gibi duruyor. Hani sanki bir araya geldiler, hadi bir evlat edinelim deyip evlat edinmişe benziyorlar. O kadar alakasız bir kart. Göreceğiz. Ek deste işte bu yüzden var. Günümüze geliyoruz. Hızlı şekilde alınmış kararlar var.
Ama bu kararların da getirdiği sorumluluklar var. Neydi o bilmiyoruz. Justice biraz bana adalet kartı biraz sanki bazı şeylerin hızlıya getirildiğini anlatıyor. Bazı kararları hızlıya getirdiniz ve ummadığınız şekilde şeylerle karşılaştınız. Değnek dokuzlusu da burada karşıma çıkıyor. İkisi de şeydir. İşleri toparlamayı anlatan karttır. Kendi enerjinize şimdi geliyorum. Kupa dörtlüsü istemem. İstemem, istemem. Bu da istemem kartıdır. Ne olacağını çünkü göremiyorsunuz. Ama bir yanınızda sanki buradaki bütün her şeye sırtını dönmüş var gücüyle popülerliğe doğru koşuyor. O kadar enteresan bir açılım ki göreceğiz bakalım neler oluyor. Sevgili kovalar. İmparator kartı neden orada? Ona bakalım. Değnek üçlüsü, Azize kartı, değnek yedilisi. Şuradaki kart yakın geçmişte geldi. İki değnek kartı daha. İmparator hevesli, ateşli, girişken, istediğini elde eden çok güçlü bir kart. Şimdi onun yanında Azize gibi su grubunun ateşli suyun yan yana gelmesi bana şunu gösteriyor. Orada ya kendi içinizde çelişen bir enerjiyle karşılaştınız. Bir tarafınız başka bir şey, bir tarafınız başka bir şey söylüyor. Bir seçim vesaire vesaire. Beklediğiniz bir şey var, karar vermeye çalıştığınız bir şey var, planladığınız bir şeyler var. Bir tarafınız olacak diyor, bir tarafınız olacak ama senin enerjiyi sarf etmen gerekiyor diyor. Ne hiç açık değil, o kadar kapalı ki ama ne olursa olsun hedefinize doğru giderken kolay değil, çok çalışmanızın gerektiğini anlatan bir enerji var burada. Neydi bu? İlişkiler miydi, iş miydi, aile durumuydu, o muydu, bu muydu bilmiyorum. Karar verin. Ama Azize başka bir şey, İmparator başka bir şey. O kadar alakasız ki. Azize içten gelen enerjidir. Benim içimin güçlü olmasının, hislerimin, nasıl diyeyim, sezgilerimin, nasıl anlatırız Azize kartını ya? Yani hırslardan azade olmuş bir kova olarak ben bunu yapacağım. Belki de bakalım, bir dur bakalım, sana gelecek olan zaten gelecektir. Hani bu kadar kendini hırpalama diyen tarafınız. Ama imparatora geldiğimizde hırs, yapma isteği, koşma isteği, gitme isteği. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ha, ne yaptınız? Göreceğiz şimdi. İmparatoriçe neden orada?
Çok enteresan. Enteresan. Haydi bakalım. Şimdi böyle gidecek kapalı. Şimdi değnek yedilisi şuradaki kart imparatora geldi. Değnek dokuzlusu şuradaki kart imparatoriçeye geldi. Son hüküm kılıç onlusu kart. Kovaları iyi dinleyin. Burada çok çok acayip şeyler var burada. İmparatoriçe çok kolay bu şekilde yorumlanmaz. Ama benim aklıma burada bir şey geliyor. Yani burada mide bulandıran bir şeyler var. Kendini belli eden etmeyen. Azize, İmparator, İmparatoriçe. Buradaki feminen çok güçlü enerji, bir meskülen enerji var. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kılıç onlusu kartı üstüne geldi. Son hüküm kartı üstüne geldi. Bir acı çekilmiş bir ihanet var. Bir karar verilmişe benziyor. Kim verdi, nasıl verdi bilmiyorum ama acaba burada bir üçüncü kişi müdahalesi mi var, bir ilişki varsa? İlişkiyi kurtarmaya mı çalışıyorsunuz her neyse? Ve ihanet kim kimi ne şekilde bilmiyorum arkadan bıçakladı. Ama bıçaklanan taraf da az değil, plan yapıyor. Yani ben anlamamazlığa geliyorum ama aslında ben çoktan kararımı verdim. Gelecek planlarımı yaparken, şuna doğru giderken son golü ben atacağım bekle derken bir taraftan da zaman kazanmaya çalışan bir enerji var. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bunları neye dayanarak söylüyorum? Kılıç şövalyesi. Kılıç şövalyesi ben evlatlık edinmiş bir kart vesaire dedim ya. Şimdi anlam kazandı. Araştırma var, sorgulama var, casusluk var. Kim kime ne yaptı? Bir şeyler yaşanmış olduysa eğer, sezgiler vesaire varsa ki sezgileri anlatan bir karttır bu. Bir ilişki, İmparatorla Azize'nin ilişkisine bir imparatoriçe müdahalesi olduysa ya da imparatorla imparatoriçenin ilişkisine bir Azize müdahalesi olduysa biri bunu açığa çıkarmanın yolunu arıyor. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyor. Yüzü bu tarafa. Bu ben olabilirim. Yani şu an bu açılımı yapan kişi olarak yahu bu nasıl bir şeydi geldi beni buldu. Ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Çok enteresan bir enerji var. Çok ağır bir enerji var burada. Bir arkanıza yaslanın, bir kafanızı boşaltın. Bir şeyler var. Yani gerginlik var. Bana da şu an yansıdı. Sesim bile gergin şu an. Hemen kavgaya girecekmişim gibi. Şimdi Kılıç Şövalyesi. Karar. Bakalım. Kupa onlusu. Değnek şövalyesi. Hah, imparator bir daha. Siz bu ilişkinin imparator tarafısınız büyük ihtimalle. Meskülen taraf. Buraya kadar geldi.
Çekim hemen altında değnek şövalyesi. Ve playful bir karttır. Şimdi imparatorla değnek şövalyesi bir araya gelirse imparator Koç burcunu anlatır. Değnek şövalyesi de Koç, aslan ve yayın kartıdır. Müthiş bir ateş enerjisi var. Hemen altında bir kupa onlusu çıktı. Sizseniz eğer buradaki imparator, sizi çeken bir şeyler var. Ya imparatorun cazibesi ki büyük ihtimalle imparatoriçenin cazibesi sizi çekiyor. Ama kupa onlusunu burada nereye koyacağımı bilmiyorum. Mutlu bir aile yuvayı anlatır. Azize ile olan yuva mı bir tarafta aklınızda? Bilemiyorum. Savunmaya çalışılan bir şey var çünkü. Hem değnek yedilisi var hem değnek dokuzlusu var. Bunlar şeydir. Karar, yani alanınızı kapatma. Bu benim alanım. Dur bakalım. Ne olacağı çok belli değil. Adalete gelelim bakalım. Orada bir karar varsa ne? Dünya. Yıldız kartı, değnek ası. Bir karar verilmişe benziyor. Şimdi orada zaten son hüküm çıkmıştı. Şurada onu artık announce, duyurmuş olabilirsiniz. Bir dönem sizin için kapanmış durumda. Ya da yani şu ihanet durumunda kimse şey burada iyicil olan taraf, aldatılan taraf da demek istemiyorum çünkü, ama bir arkadan bıçaklanan taraf diyelim. Yani çünkü şu kartın söylediği bu. O kimse onun bir iyileşme ümidi var. Yeniden hayata, potansiyeline, aktivasyonuna dönme hayali var. Ama bir dönemi kesinlikle ben kapattım diyor. Şimdi değnek yedilisine bakalım. Kılıç şövalyesi, şuradaki kart aynısı. Tılsım üçlüsü, güneş kart. Oh la la. Pasifize olan bir enerji varken temel mesele bu zaten. Yani bu kompozisyonu çok kapalı, çok girift hale getiren, sizin aklınızda da A, B, C, Ç, D, E, 5, 6 tane farklı planın dönüp dolanması. Planlamayı anlatır. İşin içerisinde birden fazla kişiyi anlatır. Şimdi bu mentor kartıdır. Yardım alma şu bu ama ben bunu mentor kartı olarak yormayacağım. Siz bu durumu bence şu an kimseye açmıyorsunuz. Kimseye açmadığınızın kanıtı da şu kupa dörtlüsü. Belki bir ihanet, dediğim gibi bir bıçaklanma varsa dahi bu henüz ortaya dökülmüşe de benzemiyor. Benim hissiyatım bu. Şu ama sizin 1, 2, 3 A, B, C planlarınız, ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Ve ince ince bir plan yapıyorsunuz. Ne planı bu bilmiyorum ama yani bu kararı verip gittiğinizde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama dikkat, bu dört nala giden bir şövalyedir. Ve sonuçları, yani sarf edilmemesi gereken sözler sarf edilir, yapılmaması gereken öfkeyle kalkan. Ha, zararlı oturur mu oturmaz mı bilmiyorum.
Halen taviz vermişe benzemiyorsunuz. Bu benim alanım. Dur bakalım ne olacak, ne bitecek. Ama bir güneş kartı geldi. Ne olursa olsun güneş kartının doğduğu yerde biz deriz ki her şey olumluya doğru gidiyor. Planlarınız neyse bu planlara çok güveniyorsunuz. Benim hissiyatım bu yönde. Kupa dörtlüsüne gelelim. Kupa dörtlüsü neden orada? Değnek onlusu, aşıklar kartı, ölüm kartı. Dikkatinizi çekti mi? Hep bir ilişkiden vesaire vesaire konuştuk. Aşka dair hiçbir şey gelmemişti. Bir kupa kartı vardı, o da isteksizlik. Aşıklar geldi, şimdi buz gibi oturdu. Seviniyorum. En azından biraz daha benim işimi artık kolaylaştırıyor. Çok açık ve net. Aşka dair, hissedilen duygulara dair ne yaşandıysa bu sizin kamburunuzu çıkardı. Ve artık ben bunu kökünden halledeceğim diyorsunuz. Acılı da olsa bir bitiş kartı daha geldi orada. En azından bir ipucu verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. İki onlu kart, kılıç onlusu ve değnek onlusu. Ve her ihtimale karşı da geri dönme, barışma, şu, bu. Hayır. İsteksizsiniz, kapalısınız. Değnek dokuzlusuna geliyorum. Kılıç sekizlisi, tılsım altılısı ve kupa beşlisi. Dengenin bir şekilde bozulduğu çok aşikar. Bunu kim yaptıysa diğer taraf müthiş bir hayal kırıklığı yaşıyor aşk anlamında. Ve ilişkinin sabote edildiğini düşünüyor. Bu böyle olmamalıydı. Dengenin bozulduğu yerde bir şekilde eğer şurada dediğim gibi istenmeyen sözler sarf edildiyse, bu sözler yaralayıcı olduysa ilişkinin dengesini bozmuş olabilir. Ama bu kılıç sekizlisi ve kupa beşlisi gerçeğini değiştirmiyor. Kilit kart benim için değnek altılısı. Bu enerjiden o kadar başka bir enerji ki bakalım orada ne çıkacak çok merak ediyorum. Kupa ası, güç kartı, kupa prensi. Ne dedim ben size? Bambaşka bir enerji var burada. İlk defa kartlar bile birbirini tamamladı. Yani bir kartın üzerine öyle kartlar aldınız ki hepsi bir tarafa savruldu gitti. Kompozisyon okumak çok güçlüydü, güçtü. Şimdi geliyorum buradaki değnek altılısı. Dedim ya A, B, C planı. Sizin en iyi şekilde şuradan yara almadan en az yarayla sıyrılma isteğiniz var. Ne kadar acı çekiyorsanız çekin, içinizde onu büyük ihtimalle yaşayacaksınız. Ve zamanı geldiğinde bu feminen enerji aslanı terbiye ettiğinde, iç enerjinizi kazandığınızda, egolar vesaire yontulduğunda yepyeni bir sizle aşk hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Kupa Prensi ve Kupa Ası. Yepyeni başlangıçlar. Şu enerji güzel bir enerji. Bu enerji içinizi şu an en azından coşkun tutan tek enerji. İyileşme sürecinde unutmayın, iyileşiyorsunuz dedim. Kılıç dörtlüsüne geliyoruz.
İyilik kartı, iyileşme dedik. İmparatoriçe, harika. Kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi gelmiş miydi size? Burada gelebilecek en manidar kartlardan bir tanesi. Bir şeyler var dedim. İhanet, bıçaklanma, şu bu. Evet, burada bir kanma, kandırılma, bir hile var. İmparatoriçe kartı geldi. Ben bu ilişkide İmparatoriçenin siz olduğunu düşünüyorum. En azından biraz daha iki kere çıktı. İyileşmenin üzerine geldi. İmparatoriçe iyileşmeyi ümit ediyor. Bu iyilik kartı, bu desteği içinde yeni bir karttır. İmparatoriçenin kız kardeşi derim. Yani anlamı ikiye katlamış durumda. İyileşmeye çalıştığınız şey de kılıcını çekip sinsi sinsi arkanızdan gelip sizi bıçaklayan bu enerji. Ağır bir enerji. Geçmiş olsun. Hakikaten üzerimde hissettim. En azından gergin şekilde hissettim. Sonuna geldiğinizi görüyorum ben bir şekilde. Bu kadar kovalar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Bay bay.